Diye geride bir şey kalsın. Elhamdülillah ise bizim bu başlattığımız projelere destek verin. Bizlerin yanında olun. Biz zaten her zaman sizlerin yanınızdayız. Geceler telefonumuz açık, gündüzler kapılarımız. Bundan sonra desteklerinizi bekliyoruz hepinizden. Sağ olun, var olun geldiğiniz için.
Benim bir S plakam var zaten. İkinciyi alamıyorum. Arabamın da devrini veremiyorum. Burada da bir sıkıntımız var.
O konuyla ilgili hemen parça parça. Ondan sonra 3 liraya belediyeden alır, 20 liraya sana satar.
Ama bunu kendileri
250 tane S plaka açtırdık biz Urfa Büyükşehir Belediyesi ilk etapta.
Evet. Niye alamıyorum? Komisyon kararı.
Komisyon belediye kararı geciktiği için sonunda orada Urfa Büyükşehir Belediye bir pürüzler çıkardı. Bir
Öyle değil abi.
Benim de var bir tane alamıyorum ha.
Ben gönderdim.
encümen kararı çıktı hemen.
Ondan sonra seçim oldu Büyükşehir.
Önceden vermiyorlar.
Alamamış arkadaşlar varsa tamam olabilir.
10 tane araç var. Ben bu 10 tane araca nasıl?
Bugün Ceylanpınar Belediyesi olarak Başkanımız Menderes Bey'in talimatlarıyla yaklaşık 3 aydan beridir çalışması sürdürülen ve bizim trafik yönünden çok önem taşıyan bir otopark alanımızın açılışındayız. Bu açılıştan sonra bu parkın yönetimi, kontrol denetimini devralan Ceylanpınar Belediyespor'umuz Kulüp Başkanı Hidayet Bey, kendileri de burada. Başkan Vekilimiz Cuma Bey burada, belediye meclis üyelerimiz burada. İlçemize başkan yardımcılarımızdan Mehmet Bey burada. Onun da ve ekipleriyle de büyük bir gayretleri oldu. Hepsine belediye başkanımız Menderes Bey'in adına teşekkürlerimizi bildiriyoruz. Yüklenici bütün firmalara, Milli Eğitim Müdürlüğümüzün bu işlerini yürüten herkese, ilçemize hayırlı olsun.
Tabii bu desteği veren, bu otoparkın gelirini Ceylanpınar Belediyespor'umuza bağışlayan, kazandıran Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Bununla birlikte belediyemiz, belediye başkan yardımcılarımız Adnan Daşkıran ve birimine, Mehmet Altun Bey ve birimine, Sayın Başkan Yardımcılarımıza buradan çok çok teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Saygılarımı sunarım. Hayırlı olsun inşallah.
Kazasız belasız. Tamam. Hadi bismillah.
Hadi bismillah.
Aynen öyle. Hadi bismillah. Hayırlı olsun. Şimdi hayırlı olsun. Bunu da yap. Burası sen yap o işi. İmam Bey.
Ben müteahhitlerden Mehmet Atatuncer, Damlacık Mahallesi'nde oturuyorum. Sayın Başkan Atilla'mıza yapmış olduğu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar kırsal mahallelerden minibüslerimiz çarşıya geldikleri zaman sokaklarda kalıyordu. Kendisi bizim mahalleden gelen şoför arkadaşlara böyle bir otopark yapmasından dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra kırsal mahallelerden gelen şoför arkadaşlarımız rahatlıkla arabalarını buraya çekecekler. Kimsenin buradan da hani şehre nasıl gideceğiz diye bir sıkıntısı da olmayacak. Başkan Atilla onun için de ücretsiz olarak şehire taşıma yapacaklar bu şoför arkadaşlarımıza. Hiç kimse bu konuda herkes rahat olsun. Yani kendilerine de bundan dolayı Başkan Atilla'ya da teşekkür ediyoruz çalışmalarından dolayı.
Ben Süleyman Gezici, müteahhit. Bu başkanımız bir güzel bize bir hizmet yapmış. Otoparkımızı açmış. Araçlarımız yolun kenarında duruyordu. Şimdilik iyi bir iş olmuş. Başkanımızdan Allah razı olsun.